Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı ve iki yüz on yedinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Tüm Dünya Oyunda. İlk sorumuzdan başlayalım. Sevdiğiniz oyunlar nelerdir? Bir erkek olarak sevdiğim oyunlara örnek vermem gerekirse futbol, basketbol, handbol, voleybol gibi, mendil kapmaca gibi oyunları severek oynarım. Okulda hangi oyunları oynarsınız? Okulda arkadaşlarımızla beraber birçok oyun oynuyoruz. Beştaş, futbol, basketbol, masa tenisi, handbol, seksek, mendil kapmaca, ebeleme, elim sende gibi daha da birçok oynadığımız oyunlar vardır. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Grup, bir amaç etrafında toplanan canlı birliğine grup adı verilir. Popüler, belli bir konuda toplum içerisinde herkes tarafından bilinen, yaygın olan konuya popüler adı verilir. Ayuk, bir şeyin açığa çıkmasına ayuk adı verilir. Soruları metne göre cevaplayınız. Kueyma'da ülkemizde oynanan hangi oyuna benzemektedir? Yakar top. Güney Afrika'da hangi oyun satrancın atası sayılır? Mangala. Ülkemizde de oynanan Beştaş oyununun Kore'deki ismi nedir? Gongi. İnek üstünden atlamaca oyunu ülkemizde hangi oynanan oyuna benzemektedir? Birdir bire benzemektedir. Bilgisayar oyunları ile ilgili terimlerin yabancı dildeki karşılıkları ile Türkçeleri verilmiştir. Bu terimlerin Türkçe karşılıklarının nasıl ortaya çıktığını arkadaşlarınızla tartışınız. Joystick, oyun kolu, computer, bilgisayar, mouse, fare. Joystick oyun kolu. Bu alet ile ekrandaki oyunu yönlendiririz. Kol kelimesi organ haricinde makineleri hareket ettirmeye yarayan parça anlamına gel- gelir. Joystick kelimesi bu kelimelerin birlikte kullanılması ile oyun kolu olarak Türkçemizde yer alır. Computer, bilgisayar. Bilgisayarlar bilgiyi işleyen makinelerdir. Bunu sayısal verilerden faydalanarak yaparlar. Bilgi ve saymak kelimeleri birleştirilerek computer kelimesi bilgisayar olarak Türkçe'ye çevrilmiştir. Mouse, fare. Mouse kelimesi İngilizce bir kelimedir. Fare anlamına gelmektedir. Şekil, şekli de fareye benzediği için bu şekli de dilimizde yer bulmuştur. Tabloyu inceleyerek soruları cevaplayınız. Saklambaç sekiz, körebe beş, köşe kapmaca yedi, ip atlama altı. En fazla hangi oyun sevilmektedir? Saklambaç. En az hangi oyun sevilmek, en az sevilen oyunu kaç kişi sevmektedir? beş kişi. Saklambaç sevenler ip atlamayı severken kaç kişi fazladır? iki. Sınıfta kaç kişi vardır? yirmi altı.
Büyük harflerin kullanımı ile ilgili yapılan hataları düzelterek cümleleri yeniden yazınız. Ali'nin ablası İzmir'e gidecekmiş. Atatürk'ün Atatürk Mahallesi Gül Sokak'ta oturuyoruz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yapacak. T B M M bugün toplanıyor. Şimdi sıra sizde çocuklar. üç dört kişilik gruplar oluşturarak bir çocuk oyunu tasarlayınız. Bu oyunun nasıl oynanacağını ve kurallarını yazınız. Oyunun adı Sayım Kaç. Oyuncu sayısı en az iki kişi. Oyunun kuralları bir, bir sayı kağıda yazılır. Oyun nasıl oynanır? Bir sayı tutulur yukarı ve aşağı denilerek en fazla üç tahmin hakkı verilerek sayı bulunmaya çalışılır. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.